Merhaba çocuklar. Daha önce eşlik benzerlik konusunda eşliği anlatmıştım. Şimdi de benzerlikle devam edeceğiz. Eşlik konusunda karşılıklı açıların ve karşılıklı kenarların birbirine eşit olması gerekiyordu. Burada ise benzerlikte karşılıklı açıların kesinlikle eşit olması gerekiyor. Ama karşılıklı kenarların arasında belli bir oran olması gerekiyor çocuklar. Mesela burada iki tane yan yana üçgen verilmiş çocuklar. Bakıyoruz. B açısı 80 derece, E açısı 80 derece, A açısı 60 derece, D açısı 60 derece, C açısı 40 derece, F açısı 40 derece verilmiş. Bu kenar AC kenarı 12 santim verilmiş, DF kenarı 6 santim verilmiş. Mavi olan AB kenarı 6 santim verilmiş, D kenarı 3 santim verilmiş. Kırmızı olan BC kenarı 10 santim verilmiş, EF kenarı da 5 santim verilmiş. Gördüğünüz gibi çocuklar, karşılıklı açılar eşit ve karşılıklı kenarlar arasında belli bir oran var. O zaman biz bu iki üçgen birbirine benzerdir diyebiliriz. Benzerlik küçük bir dalga işaretiyle gösteriliyor. Yine eşlik konusunda olduğu gibi burada da sıralamanın bir önemi var çocuklar. Önce ABC üçgeniyle başlamış. A açısı ilk başta yazıldığı için çocuklar, A açısı 60 derece olduğu için karşı tarafında yine 60 derece olan D açısının yazılması gerekiyor. B açısı 80 derece olduğundan çocuklar karşı taraftaki 80 derece olan E açısının ortaya yazılması gerekiyor. Bu taraftaki üçgende C açısı 40 derece olduğundan çocuklar karşısına da 40 derece olan F açısının yazılması gerekiyor. Yani biz kendimiz kafamızdan A, B, C üçgeni benzerdir F, E, D diyemiyoruz. Karşılıklı açıların birbirine eşit olması gerekiyor. Kenarlar arasında belli bir oran olması gerekiyor. Burada anlatılmış. Mesela A açısıyla D açısının 60 derece olduğunu söylemiştik. Açıların eşit olması gerekiyor çocuklar. Kenarlarında belli bir oranda olması gerekiyor. Mesela AB ne kadardı çocuklar? AB 6 santimdi. Buna karşılık DE'miz 3 santim. AC'miz 12 santimdi. DF'miz 6 santim. BC kenarımız 10 santimdi. EF kenarımız 5 santim. Gördüğünüz gibi çocuklar bütün kenarlar arasında 6 bölü 3, 12 bölü 6 ve 10 bölü 5'ten 2 oranımız var. Ve bu orana çocuklar ne diyoruz? Benzerlik oranı diyoruz. Yani iki üçgen arasında iki kat oranı vardır.
İki üçgenin karşılıklı açıları eşit ve bu açıların karşısındaki kenar uzunlukları da orantılı olduğundan bu iki üçgen benzerdir diyoruz. İki çokgenin benzerliği bize verildiğinde dizilimden yararlanarak eşit ölçüdeki açılarını ve orantılı kenar uzunluklarını belirleyebiliriz çocuklar. Dediğimiz gibi sıralamanın bir önemi var çocuklar. ABC üçgeninin DF üçgeniyle benzer olduğunu söylüyor. Karşılıklı açıların, yani mavi olanlar birbirine eşit, yeşil olanlar birbirine eşit, pembe olanlar da yine birbirine eşit çocuklar. Ve ilk iki harf olan AB kenarı karşı taraftaki ilk iki harf olan DE kenarına oranı, BC'nin karşısındaki EF oranı, AC'nin de karşısındaki DF oranı çocuklar aynı olmak zorundadır. Sadece üçgende değil, bu çokgenlerde de aynı karşılıklı açıların ve karşılıklı kenarların arasında bir oran ve eşitlik söylenebilir. Sıralama önemli demiştik çocuklar. Mesela burada TVY üçgeni ile DF üçgeninin benzer olduğunu söylüyor. Dediğimiz gibi T açısı karşısında ilk olan D açısı olduğu için çocuklar T açısı ile D açısı birbirine eşit. V açısı karşısında yine E olduğu için çocuklar V ile E eşit. Y ile de F birbirine eşit. Unutmayın çocuklar, açılar eşit olacak. Kenarlar arasında ise belirli bir oran olmak zorunda. Sıralama önemli olduğunu tekrar vurguluyoruz. TV'nin karşısındaki çocuklar ilk iki harf olan DE'ye oranı, VY'nin EF'ye oranı ve birinci ve üçüncü harfin yani TY'nin de DF'ye oranı birbirine eşit olmak zorundadır. Yine yanda aşağıda çocuklar böyle örnekler verilmiş. Siz de bu örnekleri tamamlayabilirsiniz. Aşağıdaki birim kareli zeminde verilen çokgenlerin sembol ile benzerliklerini yazıp benzerlik oranını bulunuz diyor. Şimdi çocuklar karşılıklı açıların birbirine eşit olması gerektiğini söylemiştik. Burada A açısına tek nokta konulmuş. Karşısında çocuklar tek nokta olan açı D. Burada B'ye tek çizgi kullanılmış. Karşısında E'ye tek çizgi kullanılmış. C açısına çizgi atılmış. F açısına da çizgi atılmış çocuklar. Sıralama tekrar önemlidir. A açısı, yani buraya ABC yazarsak çocuklar karşısına da A nokta olduğu için çocuklar karşısına nokta olan D ile başlamak zorundayız. B içi boş çizgi olduğundan çocuklar karşısında içi boş çizgi olan E ve C karşısında F gelecek. Kenarlarına bakıyoruz. ABC üçgeninde BC kenar çocuklar 1, 2, 3, 4, 5, 6 kare.
Buna karşılık BC çocuklar karşısında EF var. Yani tek çizgiyle tik arasında çocuklar 1, 2, 3 oranı var. Şu kenarlara da baktığımız çocuklar burası 1, 2, 3, 4 birim. Burası da 1, 2, 3, 4 birim. Buna karşılık noktayla tik arasına bakıyoruz. Noktayla tik arasında çocuklar burası 2 birim. Burası 2 birim. 4'e 4 çocuklar. Yani gördüğünüz gibi çocuklar ABC üçgeni ile DF üçgeni arasında çocuklar 1 bölü 2 oranı veya tersten okursak çocuklar bunda bunun arasında 2 oranı vardır denilebilir. Bu yine çocuklar dikdörtgen olduğu için bütün açılar eşit olmak zorunda çünkü bunlar 90 derecedir. Ve kenarlar arasında oran olup olmadığına bakacağız. Bu sol taraftaki dikdörtgen çocuklar kenar kısa kenarımız 3 birim. Uzun kenarımız ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim. Sağ taraftaki dikdörtgenimizde kısa kenar 2 birim. Uzun kenarımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Kısa kenarın kısa kenarına oranı, uzun kenarın uzun kenarına oranı aynı olduğu için çocuklar bu iki çokgen birbirine benzerdir diyoruz. Yine burada örnekler vermiş çocuklar. Unutmayalım çocuklar, açıları eş olmak zorunda, eşit olmak zorunda ama diğer kenarların birbirine oranı belli bir oranı, sabit bir oranı olması gerekiyor. Mesela burası çocuklar 3 birim, burası 1 birim, 3'e 1 oranı var. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Burası 2 birim. Yine 6, 2'yi böldüğümüzde çocuklar belli bir oranımız var. Devam edelim. Aşağıda birim kareli zeminde verilen çokgenlerden benzer olanları tespit ediniz diyor çocuklar. Benzer olduğumuz için açılar eşit olacak çocuklar ve kenarlar arasında belli bir oran olacaktı. Mesela M ile Y üçgeninin birbirine benzer olduğunu söylüyor. M üçgenimiz, pardon, M karemiz ile Y karemizin birbirine benzer olduğunu söylüyor çocuklar. Bakıyoruz karemizin bu kenarı 1, 2, 3, 4. Diğer kenarı kare olduğu için tabii ki 4. Y karemiz kenarı 3 birim. Burası da 3 birim. Yani çocuklar M ile Y arasında bu kenarla diğer kenar arasında 4 bölü 3 oranı var. Yine bu kenarla diğer kenar arasında çocuklar 4 bölü 3 oranı var. Bu Bütün kenarlar arasında çocuklar aynı oran olmazsa çokgenler birbirine benzerdir diyemiyoruz. O yüzden mutlaka çokgenlerin arasında bütün kenarlar arasında çocuklar belli bir oran olması gerekiyor. Mesela A ile V demiş çocuklar. A üçgeni ile V üçgenine bakacağız. Bunun dik kenarlarından bir tanesi 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Diğer kenarımız 4 birim. Ve çocuklar Pisagor'dan şuraya baktığımız zaman burası 6 birim, burası da 4 birim. 6'nın karesi artı 4'ün karesinden kök 52 yani 2 kök 13 olur. Buraya baktığımızda çocuklar 2 birim, burası 3 birim ve burası çocuklar 2'ye 3'ten karelerini alırsak Pisagor'dan kök 13 olur. Kenarlarına bakıyoruz. 6 3'e böldüğümüz zaman çocuklar 2, 4'ü 2'ye böldüğümüz zaman 2 ve 2 kök 13'ü kök 13'e böldüğümüz zaman çocuklar 2 olduğunu görüyoruz. O yüzden bu iki üçgen birbirine benzerdir diyoruz. Devam edelim. Burada bize bazı sorular verilmiş çocuklar. Kenar uzunlukları farklı olan bütün kareler birbirine benzerdir. Doğru çocuklar. Bütün düzgün çokgenler birbirine benzerdir. Benzer çokgenlerin karşılıklı kenarlarına birbirine eşittir demiş. Hayır çocuklar. Benzer çokgenlerin karşılıklı kenarları birbirine eşit değildi. Birbirine oranı vardı çocuklar. Benzer çokgenler aynı zamanda eş çokgenlerdir. Bu tam tersi çocuklar. Benzer çokgenler eş olmaz. Eş çokgenler için ama benzer diyebiliriz. Çünkü arada bir oranı vardır. Eş şekillerin karşılıklı açıları ve karşılıklı kenar uzunlukları aynıdır. Evet, aynı olmak zorundadır. Tüm dikdörtgenler birbirine benzerdir. Hayır çocuklar. Dikdörtgenlerin kenarları farklı olabilir. Mesela 1'e 3 birim alabiliriz. 1'e 4 birim alabiliriz. Bunları birbirine oranladığımız zaman çocuklar belli bir oran yoktur. 1'in 1'e oranı eşit değildir. 3'ün 4'e oranı. O yüzden bütün dikdörtgenler benzer değildir. Benzer çokgenlerin karşılıklı açıları arasında da benzerlik oranı gibi değişim vardır. Yanlış çocuklar. Bir çokgen ile o çokgenin 90 derece döndüğünde oluşan şekil benzerdir. Evet, aynı şekilde döndürdüğümüz çocuklar tabii ki bunlar benzer olacaktır. Eş çokgenler aynı zamanda benzer çokgenlerdir. Evet çocuklar, çünkü aralarında kenarlarını oranladığımız zaman bir oranı vardır ve bunlar birbirine benzerdir.
Bir çokgenin kenar uzunluklarını küçülttüğümüzde ilk şekle benzer bir çokgen oluşur. Bu yanlış çocuklar. Burada doğru der gibi duyuyorum sizi. Hayır. Burada çocuklar uzunlukları küçültmekten kasıt. Oran olarak deseydi doğru olacaktı ama hani çıkarma işlemi yapılarak da küçültülebileceği için çocuklar bu cümle yanlıştır. Kenar sayıları aynı olan düzgün çokgenler birbirine benzerdir. Evet çocuklar, düzgün çokgenler aynı ise birbirine benzerdir. Aşağıdaki birim kareli zemindeki çokgenlere verilen benzerlik oranına dikkat ederek benzer çokgenler oluşturunuz demiş. Bize bir tane yamuk vermiş çocuklar. Benzerlik oranının 3 bölü 2 olmasını istiyor. Bakıyoruz yamuğumuzun üst tarafı çocuklar 1, 2, 3 birim. Bu tarafı da dik kenarlarından bir tanesi 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Şurası da 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 3'e 2 oranı olacağı için çocuklar demek ki biz bu üçgeni ikiye bölün, bu yamuğu ikiye bölünmüş şekilde çizmemiz gerekiyor. Buraya 2 birim. Burası da çocuklar 6 olduğu için 6'nın yarısı 3. 2 olması için buraya 4 alacağız. Burası da 4 birim olacak. Bu şekilde yandaki yeşil yamuğumuza benzer bir yamuk çizmiş olduk. Yine sağ tarafta çocuklar benzerlik oranı 1'e 2 olacak şekilde bir dik üçgen istiyor bizden. Buraya bakıyoruz 1, 2, 3 birim. Buraya bakıyoruz 1, 2, 3 birim. 1'e 2 oranı olacağı için çocuklar buralar 3 ise bunu 3 ile genişlettiğimiz zaman 3'e 6 olacak. Demek ki dik kenarlar 6 olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Burası da yine 6 birim birbirine benzerdir diyoruz. Aşağıda örnekler çoğaltılmış çocuklar. En altta da temel benzerlik teoremi çocuklar. Bunu çok kullanacağız bu konuda. Yalnız bu konuda bu soruları çözebilmemiz çocuklar bize mutlaka paralellik şartı verilmesi lazım. Yani BC doğru parçasının DE doğru parçasına mutlaka paralellik verilmesi lazım ki çocuklar biz bu soruları çözebilelim. Oranlamamız şu şekilde oluyor. AB'nin AD'ye oranı, yani AB'nin AD'ye oranı çocuklar, AC'nin AE'ye oranı ve ortadaki çocuklar BC'nin de DE'ye oranı. Aynı şekilde yine burada da çocuklar BC'nin DE'ye paralel olması gerekiyor bizim bu oranı yapabilmemiz için. AB'nin AD oranı, AC'nin AE'ye oranı, BC'nin de DE oranı olarak kullanıyoruz. Burada da çocuklar paralel olduğu için bildiğiniz üzere bunlar birbirine eşit. Şu açılar da birbirine eşittir çocuklar. Şu açılar da yine birbirine eşittir. O yüzden burada da yine aşağıdaki oranlar kullanılabilir. Bugünlük bu kadar çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.